Neredeyim arkadaşlar? Ee, Miami'deyim. Miami'de burası neresi? Ee, Amerika ile e, Amerika'daki Kübalıların, Guatemala'daki insanların bir kısım iki bin beş yüz civarıydı. Belki yanlış şey yapmıyorsam. Ee, insanın C I A tarafından yetiştirilip, eğitimleri verilip Küba'ya bin dokuz yüz altmış bin dokuz yüz altmış bir arasındaki olan savaşta e, Domuzlar Körfezi'ndeki olan şehitlik amblemi burası, abidesi. E, onların anısına, onların anısına burada bir şey yapılmış. Böyle bir şehitlik abidesi yapılmış. Burada sürekli bu ateş yanıyor. bin dokuz yüz altmış bin dokuz yüz altmış birde Komünist Kübalılarla Komünist Kübalılarla Fidel Castro'nun askerleriyle e, ve çok kötü oldu bu şeyin, savaşın sonu. E, Amerikan'daki Kübalılar ve Amerikan askerleriyle birlikte, Guatemala askerleriyle birlikte e, Kübalıların deyimiyle, Castro'nun askerlerinin deyimiyle kaz avı gibi oldu diyorlardı. Hepsi Domuzlar Körfezi'nde e, sıkışıp kalmışlar ve onlar da yukarıdan patır patır şey yapmışlar. Amerika'nın desteği bu konuda zayıf kalmış deniyor o dönemde. Yani operasyon eksiklerinden dolayı başarısızlıkla sonuçlanan bir yer. Burası da onun e, şeyi, anıtına yapılmış bir yer. Anısına yapılmış bir yer yani. Çok sıcak, çok güneş var. yirmi yedi derece bugün itibariyle arkadaşlar. Amerikan bayrağı, Küba bayrağı arkadaşlar. Bunu da dostlarla paylaşayım dedim. Amerika, Florida, Miami'den selamlar.